Bu ikisinin yaşları birbirine yakın ya. Doğal olarak aralarında bir egosal durum yaşanabilir yani. Hani ben daha Çakırbeyliyim, işte ben daha öz Çakırbeyliyim gibi. Yani senle benim anlayamayacağımız şeyler.
Böyle şeyler Hızır abimle senin aranda hiç olmadı mı İlyas? Haşmet abimle Behzat arasında bizim evde hep böyle gerginlikler vardır da. O yüzden dedim.
Vallahi Ömür, ben yenemeyeceğim bir şeyle savaşmamayı çok küçükken öğrendim. O yüzden ben abimin egosuyla savaşmam. Yani sizin evde bu savaşın olması normal çünkü hala kimin yeneceği belli değil.
Ha ben egoluyum yani.
Tamam abi, ben egoluyum. Tamam.